Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Malzemeleri gördüğünüz gibi ne yapacağımızı tahmin ediyorsunuzdur.
Slime yapacağız.
Arkadaşlar her zaman annemden rica ediyorum slime yapak dedik.
Satın.
<laughs>
Satın var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hem çok uzun zaman oldu gerçekten slime videosu yapmayalı.
Arkadaş,
Arkadaşlar bende bir detay fark ettiniz mi?
Evet, Deniz'in saçları gitti.
Saçımı kes.
arkadaşlar ben maske yapacağım şimdi.
Maske mi? Nasıl yapıyoruz şimdi? Herkes istediği gibi malzemeyi mi kullanıyor? Ee, ne tarz olacak? Challenge mı yapacağız? Yoksa kimin slime'ı daha güzel olursa herkes istediğini mi?
Kiminki daha güzel oldu? Kimin slime'ı daha güzel olursa.
Anne, anne ilk neyle başlıyordu?
Tamam. Ee, bence ilk slime, sonra slime jeli, ekstra ne, yani bütün malzemeyi koyup karıştırabilirsin de
Bunlarla.
Hadi başlayalım.
yavaşça. Başlıyor muyuz?
En güzel kiminki?
Onu çok dikkatli koyun ama. Tamam mı? Ondan bence şimdi biraz koyun. Sonra hangi rengi kullanacaksın? Cemoş hangi renk kullanacaksın?
Hı? Ben kırmızı aldım.
Hangi rengi yapacaksın?
Bir de mavi.
Kırmızı. Bir de mavi. Deniz sen?
Ben bilmiyorum daha.
Şöyle. Kır... Oh, ne kadar fosforlu bir sarı. Bu da güzel. Cemreciğim hepsini mi döküyorsun?
Aa, kaşık.
Ne kaşığı?
Kaşık. Karıştırması.
Elimizle kıştı.
Elini kullan. İstediğin kadar bütün malzemeyi koy. Ondan sonra da...
Reklam olmasın, üstündekini sökelim.
Anne ben onu bitirdim.
Oğlum tek bir marka var zaten. Yani en fazla iki çeşit.
Anne mavi versene.
Mavi mi?
Üstüne bunu mu döküyorduk?
Evet, onu dök. Daha sonra istediğiniz
Anne şunu açsın.
Aa, dur.
açabilirsin bence. Bak gördün mü?
Anne ben bunu şeysini açamıyorum.
Tamam. <gasps> Cemre, mavinin rengi çok güzel. Saks mavisi.
Lacivert aldım.
Evet. <laughs> Deniz, bu nasıl bir renk Deniz?
Fosforlu sarı.
Evet.
Anne,
Fosforlu neon olarak geçiyor aslında bu renk. Efendim annem.
anne eskiden şey oluyordu böyle kaçıyordu baloncukların üstüne gelince.
Evet. Bitti mi?
Aa yine oldu.
Ne oldu?
Böyle baloncukların üstünden kaçak.
Bakalım. Evet. Aa, yine balon oldu bak. Tamam. Şimdi. Bitti mi? Bir tane.
Anne bakın.
Tamam Deniz. Bir taneleri şöyle bir düzenli bir şekilde bir köşelere bırakalım.
Anne.
Bence mavi simi ben kullanayım çünkü hiç belli olmaz Cemre'de.
Anne. O da olabilir. Şimdi bir rengimiz daha var.
Aa!
Karıştırmak ister misiniz yoksa?
Anne bence Aa, böyle olmaz ama yayım yayım.
Ben, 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 ben.
Ha, sen de mi istiyorsun? Okey.
Ben hepsini değil, biraz dökeceğim zaten, çok değil. Şu kadar yeter.
Değişik oldu. Bakalım.
İnşallah hayal ettiğim renk çıkar.
Bunda nasıl?
Oo, hepsi değil.
Aa, Cemre çok olur. Dur tam biraz daha abine ver.
Ya hala sıkıyor ya.
Cemre. Cemre. Ama Deniz'de kalmadı. Tamam, kalan da yeterli bence zaten. Tamam. Şimdi sim mi?
Biraz ben.
Peki at bakalım.
Arkadaşlar ben artık açıyorum.
En son slime'ı deneyeceğiz, tamam mı? En büyük slime kimin açılacak?
Abi.
Deniz seninki renk cümbüşü oldu resmen.
Karıştırayım mı?
Abi hepsini dök.
Diğerlerinden koyacaksın mı başka bir şey?
Abi hepsini dökeyim mi?
Hepsini mi karıştıracağım yani?
Yani bence öyle de olabilir.
Ya
Ne anneciğim?
her şeyi döküyor ya kendine. Çok komik.
Hepsini mi döktün?
Evet.
Şimdi evet, tıraş köpüğünde sıra.
<laughs>
Ne kadar çıktı mı? Bence çok da fazla koymayın. Hani kıvamına göre eklersiniz. Cemre'cim ben sana destek olayım mı? Oluyor mu? Bakayım bir. Yoksa bitti mi senin şansına? Aa, tıkandı bence bu. Yoksa var. Denizciğim sen bir Cemre'ye bir sıksana biraz. Tek elle ben zorlandım çünkü. Yap bakalım. Olmuyor mu? Tamam, onu sonra tekrar deneyelim. O tıkandı ağzı. Tamam. Başka? Sıvı sabun. Saç kremi o, biliyorsun değil mi?
Efendim?
Karıştırayım mı anne?
Hı?
Hayır bunlar.
Bunlardan koyacak mısın?
Koydum.
Anne.
Koydun mu hepsinden?
Anne. Anne ben bunu koyayım.
Tamam, koy bakalım. Karıştır Deniz yavaş yavaş.
Ben karıştırdım.
Oy.
Bence bu kadar yeter.
Yeter mi?
Şu beyazdan verir misin?
Tamam. Bunu mu?
Evet.
Açamadım ama ah.
Ay, elini kıymasaydım.
Yok yok, çok dökmeyelim ama, tamam mı? Kontrollü yapalım. Biraz daha yeterli bence.
Son olarak saç kremi.
Saç kremim ne alakaysa bakalım. Deniz nasıl gidiyor? Çok güzel yoğurman lazım biliyorsun değil mi? Ne kadar güzel yoğurursan o kadar kıvam alacak.
Herhalde tıraş köpüğünü yedim.
Ee, sıvı jellerinizi tamamen bitirebilirsiniz. Çünkü malzeme çok olduğundan.
Anne kollarımı sıvar mısın?
Kolunu sıvayım ama elim çıktığı kadar hani biraz daha dökebilirsin evet Cemre.
Anne. Anne bir daha dökeyim.
Bakalım şimdi. Nasıl gidiyor Deniz?
Çok kötü gidiyor şu an.
Bir bakalım, olmadı en son ben bir toparlarım. Cemreciğim yeterli. Bence bir karıştır bakayım sen de.
Ben de karıştırayım.
Hı?
Ben de karıştıracağım.
Olur, bir dene bakayım.
Anne sim döker misin biraz?
<clears throat> Tabii. Açalım.
Anne ama bitti.
Sen anne yap.
Anne.
Aa, bitmiş. Boş. Ne kadar dolu duruyordu oysa.
Ben bitirdim.
Aferin sana.
Ama sen paylaşayım.
Şu an çok fa- Hayır hayır Cemre'cim. Çok farklı gözüküyor.
Ben.
Cemre'ninki daha güzel gözüküyor ya.
Renk olarak evet ama belki senin kıvamı daha da güzel olabilir. Karıştır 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 karıştır.
Nasıl güzel olsa anne, şu kıvama baksana. Full tıraş köpüğü çıktı.
Yo, çok da sıkmadın aslında. Ee, bunu bitirdin mi sen slime jelini? Koyarken?
O katılaş, o sıvılaştırıyor.
Biraz.
Hayır. O kıvamlaştırıyor zaten.
Katılaştı.
Bu mu senin de?
Biraz koy ondan, diğeri herhalde diğeri benimdi.
Bitirdi Cemre kendininkini zaten.
Ay benim o.
O bitti.
Cemre'ciğim karıştır.
Anne kolumu sıvı.
Bir dakika geliyorum. Olduğu kadar bakalım bir.
Kolumu sıvı şunu. İkisi.
Olmadı mı? Dur. Tamam.
Anne kaç.
Cemre'nin kıvamı mükemmel.
Evet, Cemre nasıl oldu anlamadım ama Cemre'nin...
Benimkine bak.
Hepsini, hepsini döktüğüm için.
Aa, senin malzemelerden biri mi acaba? Niye böyle oldu anlamadım.
Anne.
Cemre'ninki şu an bile slime gibi oldu.
Anne biraz şey yapacağım. Ama
Yoğur bakalım. Ya da ben biraz deneyeyim mi?
anne.
Dene dene, bırakma. Sürekli böyle hızlı hızlı yoğur yoğur yoğur, kıvam al- aldırmaya çalış.
Cemre'ninki kıvamlaştı.
Tamam, sen de dene.
Bu da kıvamlaşmadı.
Dene dene dene.
Abi denedikçe, denedikçe olur.
Hadi Deniz hadi. Evet. Sık Denizciğim, sık böyle yoğurur gibi. Evet. Aslında belki sen malzemelerini az koyduğun için.
Çok koydum tıraş köpüğünü.
Ben de biraz şöyle oturayım. Çünkü bak.
Baksana full tıraş köpüğü gözüküyor.
Ama bak şöyle düşün. Cemre bir sürü malzeme koydu. Bol bol koydu. Sıvı sabun koydu. Sen koydun mu?
Cemre tıraş köpüğünü çok koymak ki.
Sen sıvı sabun da koydun mu?
Evet. Evet. Tıraş köpüğü yüzünden oldu bak.
Ama bak başta da dedim sana, kontrollü bir şekilde yapmış olsaydık. Önce dedim azar azar koyun.
Sonra çok artık.
Devam devam devam. Pes etmek yok. Hadi bakalım.
Pes etme abi. Anne bak şimdi.
Ama nasıl oldu ben onu anlamadım. Böyle kesik kesik gibi oldu bak.
Ya, tıraş köpüğü yüzünden.
Anne bak.
Tıraş köpüğü olmasaydı bu çok güzel olacaktı.
O zaman başka bir gün yine deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Cemre'ninki nasıl? Karıştırsak nasıl olur acaba?
Anne kaşık getirsin.
Neden? Kaşığa gerek yok bence.
Hadi anne. Anne.
Hmm, bu Deniz'inkini çözemedim ama ya.
Ona kaşık getir.
Bence bu olmaz artık. Bakın böyle aa.
Parça parça gibi oldu böyle ki.
Ya tıraş köpüğünü çok koydum işte.
Bir dur bakayım. Bir elini çek bakalım bana. Dur, dur. Hmm, tutar mı sanmıyorum.
Anne.
Ee, şey yapsan, şu diğer jeli de boşaltsana Deniz. Bir tane daha jelimiz vardı ya, sıvı jel. Mm-mm. Beyaz. Üç taneydi ya.
Ha, şunları koyayım ben.
Poşette.
Poşette mi o?
Hayır hayır anne şurada.
Nerede? Ben ay elime bakın. Şunu ben <laughs> alayım.
Anne ben de yapayım öyle ya.
Tabii.
Benimki de olmadı.
Hepsini koy anne.
Ben mi açayım? Ama çok kirli elim.
Ver ben açayım.
Dur, dur.
Benimki daha kirli.
Şöyle yapsak. Şöyle.
Anne biraz da bana.
Cemreciğim bence sen kıvamı hiç bozma. Deniz yoğur bakalım bir. Yoğur yoğur yoğur. Belki toparlar. Sanki olacak gibi. Ne diyorsun?
Şimdi
Bana biraz döktür.
Senin kıvamın çok güzel gözüküyor Cemoş. Nasıl Deniz? Kurtarmaz.
Bence hepsini dök.
baksana full köpük.
Bence tıraş köpüğü işte.
Allah'ım. Hmm, yok bunu bence kurtaramayız.
Benimki de oynasın.
Mm-mm. Deniz bence elini yık annem. Hiç hoş olmadı bu. Bakın. Neden böyle bir şey oldu acaba ya? Böyle. Cemoş. Cemoş hadi seninkine bakalım bir nasıl olacak balım.
Anne birazcık aldım.
Cemre'cim hayır koyma bak. Şimdi o bozulmuş. Nasıl oldu anlamadım. Seninkine bakayım mı be?
Ben
Dur. Ay, üstüm başım. Açtım. Şöyle bakın.
yaptım.
Acaba slime jellerinde mi sıkıntı vardı?
Benimki de yok ama.
Biz mi ne aşkım?
Ben hepsini döktüm bir tane bütün.
Hayır hayır kıvamı biz mi tutturamadık? Anlamadım.
Arkadaşlar hiç böyle bir şey olmamış.
Evet.
Ama abim mavi yapınca çok kötü olmuş.
Hmm.
Bunun gibi.
Aa, bence bu jellerde bir şey var.
Var.
Yani bakın.
Bu da mı olmadı?
Bak bu da kesik kesik böyle. Çok üzüldüm.
Ama olmazdı böyle bir şey. Hep benimki güzeldi.
Bence de dur bakalım şöyle.
Ama bir şey deneyim mi?
Yani bir dene ama arkadaşlar neden böyle olduğunu bilen var mı? Yoruma yazabilir mi?
Birazcık alayım.
Ya da belki Cemre biz yanlış bir malzeme de koymuş olabiliriz ya.
Belki de şey.
Ama daha önce de yaptım.
Belki de şu pembe olmamalıydı.
Saç kremi mi acaba bu hale getirdi? Deniz Cemre'ninki de olmuyor. Bak aynı seninki gibi.
Ben, ben yoğurunca geliyorum. Benim elim güzel olduğu için.
Ya çok üzüldüm. Neyse Cemoş'un yanına geç. Bir artık arkadaşlar hoşça kalın diyelim bari. Ne yapalım? Videomuz zaten olmadı. Yapacak bir şey var mı? Bunlar da
Var.
Evet arkadaşlar, ne var?
Var. Çubuk getir abi.
Olmaz ki aşkım ben.
Anne bir çubuk getirsin.
Hayır hayır. Şu an Deniz de çok üzüldü.
Hayır böyle top çubuk çubuk yapacağım.
Cemre de, ama yapacak bir şey yok.
Abi çubuk getir ne oldu?
Dediğimiz gibi yorumlara.
Abi de kapatmayın ne olur.
Nuye anneciğim.
Abi hadi.
Cemreciğim çubukla bu hiçbir şey olmaz. Elimizle yapamıyoruz. Çubukla ne alaka bu? Parça parça.
Hayır çubuk. Çubuktan karıştırmayacağım. Abim bir getirsin.
Hayır hayır Cemre lütfen.
Anne, anne ne oldu? Allah'ın adını vermeyin.
<laughs> Arkadaşlar hoşça kalın.
Abi hadi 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 hadi.
Yorumlara da neden olmadığına dair bilginiz varsa paylaşırsanız bizimle seviniriz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar.